Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Zamanlaması iyi olan vuracak. İki taraf da sahada kazanmak için mücadele veriyor. Rakibini önce direkt, sonra gol geldi. Gol geldi, gol. Gol! Ceza sahasına doğru. Güzel çıkardı. Oradan golü var. Ağları deldi. Klon toplar kullanıldı. Ters yön özel gücü basıldı. Kafa vuruşuyla gol geldi. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Çivi gibi çaktı. Maç gözden kayboldu. Alta doğru vurdu. O kadar kolay değil dedi. Sahaya sadece savunma yapmak için çıkmış gibi görünüyor. Yine alt tarafa doğru vurdu. Skor 3-3. Üstten gol peşinde. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Bu maçın son durum 4-3. Bir gol maça tekrar, inanılmaz bir gol. Nefis. Savunmaya çekildi. Aman Allah'ım, gol gol gol. Maçın son 30 saniyesi. Çok kızdı. Topu havada tuttu. Top direkten döndü. Sürekli 90'ı vurdu ve gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kafayla şut çıkardı. Bu kez kafayla gol geldi. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Emniyete söyleyin, kimse emniyette değil. Her an her şey olabilir. İşte gol! İşte gol! Artık son düdük bekleniyor. Akıl dolu bir vuruş. Ve son düdük. Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp yeni maça odaklanmalı.
Oyuncular yerlerini aldı, maç başlıyor. Düdük çaldı ve maç çok hızlı bir gol. Havadan vurdu, harika kurtardı. Güzel bir kafa vuruşu. Tam defans. İleri bu gole şapka çıkar. Yukarıdan gol peşinde. Kendi kalesine attı. İyi vurdu. Maç 3-1. Ceza sahasına doğru kafa vuruşu geldi. Kafayla attı. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Güzel şut. Ve top ağlarda. Kafa vuruşuyla gol geldi. Oradan golü var. Boşa gol gol top. Süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir. Akıl dolu bir vuruş. Ayağının içiyle vurdu. Direkten döndü. 45 saniyeyi geride bıraktık. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Kale direğini akıllıca kullandı. Ceza sahasına doğru. Müthiş karşıladı. Kafasıyla vurdu. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Acaba oyuncular topu 90'a astı. Kafa vuruşuyla gol geldi. Oradan golü var. Direkt gol, gol, gol. Örümcek ağlarını temizledi. İyi kurtardı. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Akıl dolu bir vuruş. Maç bitmek üzere. Top ağlarda ve gol. Golü üstten arıyor. Direkt son saniye golü olabilir. Allah'ım gol. Gözler artık hakemde. 90 saniye sona erdi. Çok ortada bir maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi.